Karanlık İzler kanalından herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Eylül ayı içerisinde okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Eylül ayı içerisinde toplam 6 kitap okumuşum. Geçen aya göre biraz daha iyi okumalarım arttı sayı olarak. Bir tanesi hacimliydi, diğerleri biraz daha inceydi diyebilirim kitapların. Sizlere bahsederken okuduğum kronolojiye göre anlatacağım. Aya hangi kitapla başladık? Her videomda yaptığım gibi o şekilde devam edeceğim. Bir de şunu söyleyeyim. Benim birazcık diğer kitap yorumlayan arkadaşlardan veya kişilerden farkım şu galiba. Benim biraz beğeni eşiğim düşük. Bunu sordum birkaç kişiye. Yani nasıl oluyor da her ay 8-10 kitap okuyorsunuz, 15 kitap okuyorsunuz ve hepsini beğeniyorsunuz? Birkaç kişi şöyle cevap verdi. Yani iyi kitaplar seçmeye çalışıyoruz diye. Yani iyi kitaplar seçmeye çalışsanız da yani çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani beğeni eşiğinde bir problem olduğunu düşünüyorum. Tabii okuyuculara saygı gösteriyorum. Bu ayrı bir konu olabilir, video konusu olabilir. Ama söylemek de istedim bunu. Şimdi ilk kitabımızla başlayalım. Ardavirafname. Arda Viraf'ın kaleme aldığı bir kitap. Pinhan Yayınlarından çıkmış. Ben bunu ayrı bir video çektim detaylıca. Çünkü beni çok etkilemişti. Onun linkini yukarıya bırakıyorum. İsteyenler oradan tıklayıp detaylıca izleyebilir. Zaten bu videoda kitapların içeriğinden çok bahsetmeyeceğim. Onun için rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ardavirafname, ben birazcık öte dünyaya meraklı olduğum için beklentimi tamamen karşıladı. Hatta Eylül ayı içerisinde okuduğum en iyi kitap buydu bence. Diyebilirim rahatlıkla. Öte dünyayı anlatıyor ve çok çok eski bir dönemde yazılması da ilginç geldi bana. Çünkü ben Dante okuyacaktım. Dante'den önce de bu kitabın okunması gerekiyormuş. Ya da okumakta fayda var diyeyim. Ondan dolayı bunu aldım ve okudum. Beklentimi de çok rahatlıkla karşıladı. Özellikle cehennem bölümündeki tasvirler, betimlemeler ve olaylar gerçekten etkileyiciydi. Bazen insanı olumsuz da etkiliyor. İşte rahatsız edici noktalar da var. Fakat genel anlamda baktığımda çok iyi bir kitaptı. Pinhan Yayınlarına da buradan selamlarımı yolluyorum. İyi bir yayın evi. Ben biraz geç tanıştım. Birkaç kitabını daha aldım. Masalları yorumlamak gibi, ölümle yüzleşmek gibi. Onları da yakın tarihte okuyacağım. Ama bu kitap gerçekten beni çok tatmin etti diyebilirim.
Beklentilerimi karşıladı yani. İkinci kitap Sincap, İsmail Güzelsoy'dan, Doğan Kitap'tan yayınlanmış. Bu kitap aslında benim listemde yoktu. İsmail Güzelsoy'u biliyordum ve bir kitabını almayı düşünüyordum. Fakat bu kitap listemde yoktu. Başka kitapları vardı. Onları alacaktım. Bizim bir okuma grubumuz var WhatsApp'ta. 8-10 kişilik. Çok değerli arkadaşlar var içerisinde. Onlar bu kitabı seçmişler. Yani orada her ay bir kitap seçiliyor. Farklı kişiler seçiyor işte. Ben de başka bir kitap seçmiştim. Benim kitap herhalde Aralık ayında falan okunacak. Neyse. Sincap'ı seçmişler. Ben de dedim zaten İsmail Güzelsoy'u merak ediyorum. Hemen alıp okuyayım dedim. Ve bunu okudum. Kitabın yorumları gerçekten çok iyiydi. Kitabı beğenmeyen galiba bir tek benim. Sadece okuma grubundan bahsetmiyorum. İnternet sitelerinde yorumlara da baktım. Oralarda da çok çok beğenilmiş. Fakat ben kitabı neden beğenmediğimi şöyle dile getireyim. Naçizane şekilde tabii ki. Ben polisiye okumayı pek sevmiyorum. Zaten çok tercih ettiğim bir alanda değil. Türde değil pardon. Fakat bu kitap tam polisiye de diyemeyiz aslında ama polisiyeye kaçan, yönelen noktaları vardı. İşte bir devletin ajanından, gizli istihbarattan kaçan bir karakterle başlıyor. O yolculuk esnasında da onun neden kovalandığı, suçunun ne olduğu yavaş yavaş açıklanıyor. Merak unsuru birazcık o şekilde ilerlemiş. Fakat yani ben daha farklı şeyler bekliyordum. Özellikle böyle biraz daha estetik bir dil bekliyordum. Estetik dilden kastım da şu. Bazı paragraflarda, bazı cümlelerde bizi sarsan cümleler. Fakat burada öyle bir şey olmadı. Bu benim beklentimin biraz fazla olmasından da kaynaklı olabilir. Akıcıydı fakat dediğim gibi ben yani bu tarz kitap çok okudum diyebilirim. Konu olarak demiyorum, dil olarak çok fazla okuduğumu düşünüyorum. Ben çok beğenmedim. Fakat İsmail Güzelsoy'un başka kitaplarını da alıp okumayı planlıyorum. Çünkü iyi bir tanışma olmadı benim adıma. Bir diğer kitabımız Martin Harris, İnekler, Domuzlar, Savaşlar ve Cadılar. İmge Yayınlarından çıkmış bir kitap. Bu antropoloji kitabı, isminden de tahmin edebilirsiniz. Konu başlıkları var 8-10 tane. İşte kutsal inek var. Hindistanların ineğe bakış açısını anlatmaya çalışmış. Onun dışında cadı avcılığından bahsetmiş. Cadıcılıktan bahsetmiş Orta Çağ'da. Bazı konular çok güzeldi. Mesela domuzun haram olması ve bazı etnik gruplarda domuzun sevilmesinden bahsetmiş.
Ben bu kitabı okurken hem keyif aldım hem de bazı çıkarımlarda bulundum. Mesela cadılıkla ilgili kısım çok güzel anlatılmış bence. Anlatılmak istenen mesaj güzel bir dille sunulmuş. Genelde antropoloji kitapları okuduğumuzda böyle bir makale okuyormuşuz gibi sıkılırız eğer alanda hakim değilsek. Bunda öyle olmadı. Akıcı şekilde ilerledi. Mesela cadılarla ilgili bir kısımda şöyle bir bilgi vardı. Din olarak, yani dini kullanan bazı din adamlarının, yani otorite biziz, biz her şeyi yapabiliriz gibisinden bir bakış açısıyla cadıcılık anlatılmış. Cadıların aslında suçsuz olduğu, %99'unun neredeyse. Fakat otoritenin onları kendi gereksinimlerinde diyelim nasıl alt üst ettiğini falan anlatmış. Ve bir de şu da vardı bu kitapta, o da güzeldi, Kutsal İnek'te falan. Onları çıkarttım ben kendimce. Bazı olguların, bazı geleneklerin kökeninin aslında çok bilinmediğini fakat nesilden nesile aktarıldığını ve sorgulanmadığını anlatmış. Ondan dolayı güzel bir kitaptı. Bu yazarın Yamyamlar ve Krallar diye bir kitabı var. Onu da merak ediyorum. Onu da alacağım. Ama İmge Yayınları da birazcık fiyat politikası biraz yüksek <laughs> diyebilirim. Ama değerli bir kitaptı. Dördüncü kitap Tolstoy'un Aile Mutluluğu, İş Bankası'ndan çıkmış. Ayşe Hacı Hasanoğlu. Bu kitap vardı baskıları, iletişimde vesaire. Fakat ben İş Bankası'ndan aldım. Çevirisi de gayet güzeldi. Kitaba gelecek olursak ben Tolstoy'dan 8 kitap okumuşum. Aile Mutluluğu sonlarda yer alır benim listemde. Güzel bir aile anlatısı, bir genç kızın hayalleri, evlilik düşüncesi, evlilik sonrası gayet güzel anlatılmış. Zaten 100 sayfa bir günde okunabiliyor. Fakat Dirilişi, Efendi ile Uşağı gibi eserlerini okuyan kişiler bunu birazcık zayıf bulabilir. Çünkü diğerleri çıta olarak çok yükseklerde. Bir Anna Karenina'dan sonra <laughs> bunların okunması birazcık tabii ki ya bu da çok iyi değil dedirttiriyor. Fakat başlı başına okunursa, yani tek bu kitabı baz alınarak fena değildi diyebilirim. Tabii bu benim kendi kişisel görüşüm. Kitaplar insandan insana, okuyucudan okuyucuya değişir. Benim hiç beğenmediğimi bir başkası çok beğenebilir. Tam tersi de olabilir. Bu normaldir yani. Bunda bir gariplik yok bence. Fakat bendeki yansımaları bu şekildeydi.
Geldik bir diğer kitaba, ayın en hacimli kitabına ve en meşhur kitabına diyebilirim, Budala. Ben Dostoyevski hayranıyım. Yani Suç ve Ceza, Karamazov Kardeşler, Öteki, Kumarbaz, Yer Altından Notlar. Bunları okuduğumda çok etkilendim. Zaten yani etkilenmeyen yoktur belki de. Saydığım kitapların bazılarında zaten etkilenmişsinizdir. Bir tek Dostoyevski'nin Delikanlı kitabını sevmemiştim. Bu da ondan sonraki ikinci kitap oldu sevmediğim. Yani sondan 2'de yer alıyor Budala. Neden sevmediğimi şöyle anlatayım sizlere. Bu kitabın bir de şöyle bir özelliği var. Bu da kendi tespitim. Dostoyevski'nin kitapları ya çok seviliyor ya hiç sevilmiyor. Böyle arada kalan kitapları yok. Fakat Budala onlardan bir tanesi. Yegane örnek. %50 sevmiş, %50 sevmemiş. Ben de tabii ki sevmeyenler tarafında yerimi aldım. Bu kitabın olay örgüsünde bir problem olduğunu, bir bütünlük problemi olduğunu düşünüyorum. Karakterler iyi analiz edilmiş, iyi aktarılmış. Fakat olay örgüsü de bir problem var. Yani Prens Mişkin karakterimizin üzerinden ilerliyor. Fakat o aileye gidiyor, bu aileye gidiyor. Generaller, komşular, bir diyalog cümbüşü var kitapta. Herkes konuşuyor. Betimleme, tasvir çok az kitapta. Yani bir ilk sayfada bir betimleme yapılıyor insan karakterleri üzerine. Sonra psikolojiye geçiyor. Bu da bir yerden sonra artık beni koparttı kitaptan. Hani sıkılmaya başladım. Devamı da o şekilde oldu. Hani son ana kadar bekledim. 752 sayfa falan böyle. Fakat birazcık hayal kırıklığına uğradım Dostoyevski'de. Normaldir. Delikanlı'da da yaşamıştım bunu. Diğer kitaplarını da okuyacağım. Zaten az kitabı kaldı. Ölüler Evinden Anılar kaldı. Bir köyle ilgili bir kitabı vardı. Onu okuyacağım. Bir de Ezilenler var. 3-4 kitabı kaldı okumadığım. Onları okuyacağım. Fakat Budala'yla iyi olmadı bizim tanışmamız. Çeviri falan gayet güzeldi. Nihal Yalazatalu'yu zaten tanıdığım bir çevirmen. Birçok çevirisini okudum. Fakat kitap hoşuma gitmedi. Siz Budala'yı sevdiniz mi, sevmediniz mi? Çünkü bana hak verenler de oldu, hak vermeyenler de oldu. Mişkin karakterini çok seviyorum diyenler de oldu. Karakterle ilgili değil de kitapla ilgili problemim vardı benim. Ondan dolayı böyle bir yansıması oldu bende. Geldik Eylül ayının son kitabına, 6. kitap Okul Müdürü Celali Ali Ahmet. Bu yazar İranlı bir yazar, çağdaş bir yazar, yani günümüze yakın. Büyüyen Ay yayın evinden çıkmış. Ben bu yayın evinden önceden Bozorg Alevi'nin Ölüm Kurtarıcı Olursa kitabını okumuştum. O da İran edebiyatı. Onu beğenmiştim. Bu kitabı da beğendim aslında. Fakat Konu çok iyi olmasına rağmen bazı sorunlar vardı bu kitapta. Konusundan bahsedeyim bunun çünkü güzel bir konusu var. Okul müdürü. Bir torpille göreve gelen bir okul müdürünü anlatıyor. Birkaç yıl öğretmenlik yapmış. Sonra bir araya bir şeyler koyuyor ki elemanlar falan böyle. Okul müdürü oluyor. Tabii ki oraya torpille gelmesinden kaynaklı konuya çok vakıf değil, hakim değil ve hem öğrencilerle hem okulun işleyişiyle hem de üst kademelerle birçok sorun yaşıyor karakterimiz. Tabii ki zaman zaman bazılarını çözüyor, bazılarını çözemiyor. Daha kötü şekilde cereyan ediyor. Konu gayet güzeldi. Ben severim bu tarz eleştirileri. Çünkü günümüzde Türkiye'de de bu tarz şeyler yaşanıyor açıkçası. Sadece farklı kademelerde olabiliyor diye düşünüyorum. Fakat yazar bunu çok göze batırarak yapmış. Onu sevmedim. Yani her yerde işte bu kişi bu karaktere, bu göreve layık değil. Yani bunu çok aşırı anlatmış. Ondan dolayı da hani bıraksaydı da birazcık biz o torpille geldi. Bize düşünme payı bırakmamış yazar. Yani her şeyi kendisi açıklamış. O da birazcık sorun yarattı bende. Ama güzeldi. Ben bunu beğendim. Bir de çeviriyle ilgili girişinde şöyle bir şey yazılmış. Çevirmen yazmış bunu. İşte Celali Ahmet'in dili birazcık zor. Onları toparlamak biraz zor oldu demiş. Biraz öyleydi evet. Bazı yerlerde böyle bir çeviride bir zorlandım okurken. Çeviriyi okurken zorlandım daha doğru tabirle. Ama çevirisinin kötü olduğunu düşünmüyorum. Dil birazcık garip geldi bana. Onun dışında güzel bir kitaptı. Tavsiye de ederim. Günümüze uygun bir kitap olduğunu düşünüyorum okul müdürünün. Benim Eylül ayı içerisinde okuduğum kitaplar bunlardı. Siz neler okudunuz? Bunlar arasında okuduklarınız varsa yorum yazarsanız sohbete devam ederiz. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.